Anlatayım mı?
Anlat be abim. Sen güzel fıkralar, sen Karadenizlisin sonuçta.
Ya sonuçta Karadenizliyim de ben sana bunu bir anlatayım bakayım.
Güzel bir mekanda, güzel bir fıkranla şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi şöyle adam bir tanesi yazın köyde çalışıyor. Böyle derenin kenarında çalışıyor. Çalışma esnasında tabii çalışıyor, öğle vakti geliyor. Öğle vaktinde dinlenecek adam. Oturuyor, dinleniyor, dinleniyor işte. O arada bir adam geliyor yanına. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Abi ne yaparsın burada bu derenin kenarında? Çalışıyorum işte görüyorsun diyor. İş yapıyorum diyor. Neyse o gidiyor, o arada öğle vakti geliyor. Namaz kılacaklar. Adam böyle bir çınar ağacının altında oturuyor. Orada namaz kılıyor. Başlıyor Allah'a yalvarmaya. Ya Rabbi şu duamı kabul et. Şunu böyle kabul et. Öbürünü böyle kabul et. Tabi dua ederken adamın bir tanesi de çınar ağacına çıkmış. Tepeden aşağı onu buduyor. O da diyor ki oradan adam bunu Allah'ım kabul et diyor ya. O da diyor ki etmiyorum.
Evet.
Allah'ım diyor bunu kabul ele etmem. Bunu kabul ele etmem.
<laughs>
O da diyor ki etmezsen etme. Zaten abdestim de yok diyor. Bu kadar yani.
Eyvallah. Teşekkür ederiz abi.
Anladın mı Muammer'cim? Olay bu yani. Yani aklımda kalan o yani şu anda.
Eyvallah. Abi ya bir de bu sen çaycısın. Çayla alakalı bir fikrin yok mu abi ya?
Var abi çaylar tabii tabii çok güzel bir fikrim var.
<laughs> Yani çay ocağında güzel böyle çayımızı içerken he.
Şimdi tabii ki ben sana Muammer'cim anlatayım yani. Böyle bir fikrim var.
Evet.
Şimdi adamın bir tanesi yeni bir şey açmış, kahvehane. Kahvehane açmış.
Evet.
Çayı da demlemiş. O arada iki tane adam geliyor. İçeri diyor, selamun aleyküm, aleyküm selam. Abi diyor çayın var mı? Var ama diyor çay daha henüz oturmadı diyor. Biraz beklerseniz olur. Yok diyor işimiz var bizim diyor. Adamlar gidiyorlar. O arada onlardan sonra iki tane polis geliyor. Diyorlar selamun aleyküm, aleyküm selam. Sen ne yapıyorsun burada? İşte kahve açtım. Senin suçun var haberin yok mu? Sana savcılığa kadar gideceğiz diyor. O da diyor ki kardeşim ben ne yaptım ki diyor ya ben bir şey yapmadım. Onu diyor orada savcıya anlatırsın. Diyorlar adamı alıp apar topar götürüyorlar. Adam da çayı yeni demlemişti ya.
Evet.
Daha satmamış ondan. Adam götürüyor şeye savcı bakıyor ediyor diyor ki 2 sene buna ceza verelim. Bunu 2 sene atıyorlar cezaevine, 2 sene yatıyor adam. Cezasını çekiyor çıkıyor geliyor. Gene çay orada duruyor. Bakıyor ki lan çay demlikte duruyor. 2 sene önce demlemiş.
Allah Allah.
Tabii.
<laughs> Olaya bak.
Çay demlikte duruyor. Bakıyor lan su da var. Hemen ocağın altını yakıyor.
<laughs>
<laughs> Su ısınıyor, çay da ısınıyor üstünde haliyle. Haliyle üstünde şey de ısınıyor çay.
Aynen.
Dışarıda oturuyor, bir sigara yakıyor, müşteri bekliyor.
İçeri dışarı bir adam geliyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Abi diyor çayınız var mı? Taze çayınız var mı? Var abi diyor. Hemen diyor bana bir tane verir misin diyor. Tabii diyor. Hemen çayı dolduruyor. O 2 senelik çay.
Evet, selam.
2 senelik çaydan dolduruyor veriyor adama.
<laughs>
Adam şekeri atıyor, karıştırıyor, bir fırt alıyor, bir fırt da. Abi bakar mısın diyor kahveci. Kahveci bakar mısın? Buyur abi. Abi çay oturmamış diyor. Kalk lan diye. 2 seneden beri oturmuyor çay diyor. Ne zaman oturacak? <laughs>
Aynen. Daha sonra taze diye şey yapıyor.
Evet. Taze çay ekledi.
Evet.
Hala oturmamış.
O da o da psikolojikman oturmamış diyor, değil mi? Taze çay ya.
Oturmamış. Aynen.
<laughs> Aynen, mantıklı.
<laughs> Yani böyle bir çayın bir şeyi var. Fikrası işte ya. Bu da böyle.
Eyvallah.
<laughs> Bir şey değil abi.
Teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık.
Sen de sağ ol. Sağ ol.
Kadir abim, seni seviyoruz.
<laughs> Evet abi biz de sizi seviyoruz tabii ki.